Değerli arkadaşlarım, Sorularla İnkılap Tarihi'nin on beşinci videosuna geldik. Devam ediyoruz. Sizden bir isteğim, videoları biriktirmiyorsunuz. İkinci isteğim, beğenerek destek olmayı, abone olup destek olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım başladık arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Mebusan Meclisi'ne katılan delegelerden istekleri neler olmuştur diyor sorumuz arkadaşlar. Şimdi Mebusan Meclisi'ni konuşuyoruz soru cevaplarımızda. Mebusan Meclisi nerede toplanmıştı? İstanbul'da toplanmıştı. Mustafa Kemal Erzurum'dan delege seçilmişti arkadaşlar ama oraya gidememişti ve Mustafa Kemal gidenlerden bazı isteklerde bulundu. Bunu üç başlıkta toplayabiliriz arkadaşlar. bir. Kendisinin ne yapılmasını? Başkan seçilmesini istedi. Kendisinin başkan seçilmesini istedi. Mustafa Kemal arkadaşlar İstanbul'un işgali altında olduğunu biliyor. Dolayısıyla burada toplanacak bir meclis arkadaşlar dağıtılacak. Çünkü üçüncü isteğini de söyleyeceğiz birazdan. Misak milli kararları. O isteği kabul edildiğinde arkadaşlarım İstanbul işgal edilir. İstanbul işgal edilirse kendisi başkan sıfatıyla meclisi Anadolu'da toplantıya çağırabilir. Veyahut da meclisi başkan sıfatıyla yönlendirebilir arkadaşlar. Peki bu istek gerçekleşti mi arkadaşlar? Bu isteği gerçekleşmedi. Hatta çarpımızı şöyle kalınlaştıralım. Gerçekleşmedi arkadaşlar. Peki diğer isteği ne sevgili arkadaşlarım? O da İstanbul'a giden delegelerden şunu istedi. İstanbul'a gideceksiniz dedi. Orada diğerlerle karışmayın. Siz bir grup oluşturun. Grupta arkadaşlar Müdafaa-i Hukuk Grubu, Anadolu Kurtuluş Hareketi'nin istekleri kabul ettirilsin diye arkadaşlar. Ama bu da ne yapmadı? Gerçekleşmedi arkadaşlar. Çünkü İstanbul'a giden delegeler padişahın etkisinde kaldılar. Hatta Atatürk Nutuk'ta çok sert eleştirdi sevgili arkadaşlarım. Ne dedi? Bu müdafaa grubunu kurması gerekenler cahildi. İşte padişaha dalkavukluk yaparak kurtuluşa ereceklerini sanıyorlardı diye çok sert eleştirileri var. O zaman size bir soru. Videonun altına istiyorum arkadaşlar. Müdafaa hukuk grubu yerine hangi grup kuruldu arkadaşlar? Bunu da siz videonun altına yazın. Bakayım kimler doğru bilecek. Ama lütfen başkası cevabına bakmadan. Değil mi? Mustafa Kemal bu istedi gerçekleşmedi. Onun yerine başka bir grup kuruldu arkadaşlar. Üçüncü isteği ise Mustafa Kemal'in neyin kabul edilmesidir arkadaşlar? Misak-ı milli kararlarının kabul edilmesidir. Bu kararlar kabul edildi. Ancak bu kararlar kabul edilince de İstanbul resmen işgal edildi. Hadi gelsin ikinci sorumuz. Mebusan Meclisi'nde alınan misak-ı milli kararları nelerdir demiş arkadaşlar. Ben şimdi bunu arkadaşlar sizle kodlayalım. Derslerimizde kodlamıştık. Kodumuz şu. Kapsar. Misak-ı milli kararları neyi kapsar sevgili arkadaşlarım?
Bunları kapsar. üç tane B harfi olduğuna dikkat edin. Şifremiz üç B'li, yani beş G'li değil, üç B'li. üç B'li. Bakalım neler onlar, bir elden geçirelim birlikte. bir arkadaşlar K harfi. Kapitülasyonlar, kapitülasyonlar ne yapılacak? Kaldırılacak. O zaman kapitülasyonlar açık bir şekilde nerede reddedildi arkadaşlarım? Misak-ı Milli kararlarında. A harfi. Azınlıklar. Arkadaşlar azınlıklara geniş haklar verilemez. Komşu ülkelerdeki Türk ve Müslüman azınlığa ne kadar hak veriliyorsa azınlığa da o kadar hak verilecek. Bu da arkadaşlar diğer sorumuz olsun. Bakalım buna ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bunun bir, bu ilkenin bir adı var. Devletler arası hukukta arkadaşlar azınlıklara ben ne, ne diyorum? Sen Türk ve Müslüman azınlığa ne kadar hak veriyorsan ben de o kadar hak veririm diyorum. Bu ilkenin adı nedir arkadaşlar? Bu soru çıkacak diye bekliyorum. Bir şey ilkesidir. Hadi bakalım videonun altında cevaplarınızı görelim. Peki B harfi nedir arkadaşlar? B harfi üç tane B var. Aklınıza ne gelirse arkadaşlar. Borçlardan başlayayım ben. Osmanlı bir sürü borç kaldı ya arkadaşlar. Payımıza düşeni öderiz dedik. Bak Osmanlı devam olduğunu kabul ediyoruz arkadaşlar. Biz Osmanlı'yı reddetmiyoruz. Reddetsek borçları kabul etmezdik. Misak-ı Milli kararlarında borçları ödeyeceğiz. Ama borçlar sadece bize harcanmadı. Osmanlı'dan ayrılan diğer azınlıklar vardı. Yunanistan vardı mesela, değil mi? Girit'ten dolayı Yunanistan borç ödeyecek arkadaşlar. Örnek veriyorum. Diğer milletler de İtalya mesela Duyun Ummiye'ye olan borcu Trablusgarp için ödedi. Herkes payına düşen borcu ödeyecek dedik arkadaşlar. Boğazlar meselesi. Arkadaşlar boğazlar dedik ki bizim meselemizdir. Ayrıca boğazlar, boğazlara kıyısı olan, yani Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin meselesidir. İngiltere, Fransa size ne oluyor? Boğazlara ilgili devletler karar verecek dedik arkadaşlar. Diğer B ise Balkan Savaşları kaybetmişiz. Buraya da Atatürk koymuş arkadaşlar. Batı Trakya diyor. Oradaki halk kime bağlanmak isterse soralım, halk oylaması yapalım, oraya bağlansın. O zaman borçlar, boğazlar ve Batı Trakya var arkadaşlar. S harfi ise sınırlardır arkadaşlar, sınırlar. Burada lütfen şuna dikkat edin. Mondros'ta sınırlar çizilirken arkadaşlar, özür dilerim. Misak-ı Milli'de sınırlar çizilirken Mondros Ateşkes Antlaşması, Mondros, dur yazamadık arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması ölçüt alınmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması ölçüt alınmıştır. Peki nasıl ölçüt alınacak? Hocam Mondros'ta biz yenilmedik mi? Ölüm fermanımız değil miydi? Evet arkadaşlar. Ama Mondros sonrası işgaller başlamadı mı? Mesela ilk işgal neresiydi? Musul'du. Anadolu'da Hatay'dı, İzmir'di. Her yer işgal edildi. Dedik ki sizin Mondros sonrası yaptığınız işgaller haksızdır, geçersizdir dedik arkadaşlar. Onları reddedik. Sınırlarımız dedik. Mondros öncesi haliyle geçerlidir. Mondros sonrası siz hep haksız işgal yaptınız. Peki A harfi arkadaşlar, o da Arapların durumudur. Dur siyahımızı alalım.
Arkadaşlar o da neyin durumudur? Arapların durumudur. Araplar kendi geleceklerini kendisi karar versin. O zaman Misak-ı Milli'de arkadaşlar neyle ilgili kararlar var? Referandumla ilgili kararlar var mı? Var. Yani bazı yerlerde halk oylaması yapılacak deniliyor. O halde gördüğünüz zaman arkadaşlar ne diyorduk bak şurada? Batı Trakya'da gerekirse ne yapılsın? Halk oylaması yapılsın. O halde arkadaşlar bunu alabilir miyiz? Bir, halk oylaması yapılacak şey yerler diyelim daha doğrusu arkadaşlar. Batı Trakya'da halk oylaması yapılsın. İkincisi arkadaşlarım, Araplar kendi geleceğine kendisi karar versin dedik mi? Dedik. O zaman arkadaşlarım Arapların yaşadığı yerlerde de halk oylaması var mı? Var sevgili arkadaşlarım. Bir de maddeleri saymadık arkadaşlarım. Kars, Ardahan, Batum'da da halk oylaması yapılsın maddesi vardır. Kap diye kodlamıştık biliyorsunuz arkadaşlar biz bunu. Kars'ı, Ardahan'ı ve Batum'u geri almaya çalışmışız ama arkadaşlar alabilmişiz miyiz? Alamamışız. O halde buralarda da halk oylaması yani referandum maddesi var. O halde Mebusan Meclisi'nde alınan misak-ı milli kararları bunlar. Misak-ı milli kararların alınmasında, alınmasına İtilaf devletlerinin tepkisi ne olmuştur? Hayırlı olsun kardeş, iyi karar verdiniz. Tabii ki demezler değil mi arkadaşlar? Ne yaptılar adamlar? Hemen bakın arkadaşlar şöyle yazayım size. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide ne toplandı arkadaşlarım? Mebusan Meclisi toplandı. Mebusan Meclisi toplandı. Bu Mebusan Meclisi arkadaşlar yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide hangi kararları aldı? Sevgili arkadaşlarım hangi kararları aldı? Misak-ı Milli kararlarını aldı. İşte bu kararların alınması üzerine tarihe dikkat edin arkadaşlarım. Tarihe dikkat edin. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide ne yaptılar biliyor musunuz? İstanbul'u resmen ne yaptılar? İşgal ettiler. Buraya dikkat edin. İstanbul'u resmen işgal ettiler. Anlaşma arkadaşlarım. O halde gelsin dördüncü sorumuz. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide bu sabah Şehzadebaşı'ndaki Mızıka Karakolu'nu İngilizler basıp oradaki askerlerle çarpışarak sonuçta şimdi İstanbul'u işgal altına alıyorlar. Bilginize sunulur. Sözleriyle İstanbul işgalini Mustafa Kemal, Mustafa Kemal'e duyuran kişi kimdir arkadaşlar? Bunu da bilmenize fayda var arkadaşlarım. Bu kişi, bu kişi kimdir? Manastırlı Hamdi'dir. Manastırlı, Manastırlı Hamdi Bey. Bunu da unutmayınız arkadaşlar. İstanbul'un işgalini telgrafhaneden bu sözlerle Mustafa Kemal'e duyurmuştur. Manastırlı Hamdi Bey aklınızda kalsın. Gelsin beşinci sorumuz. Diyor ki Batı cephesinin oluşturulmasında etkili olan kongreler hangileridir arkadaşlar? Ben size bunu derslerde nasıl öğretmiştim arkadaşlar? Batı cephesi yazıyoruz ya. Batı cephesi derken zaten baş harflerden çıkıyor bakın arkadaşlar. Batı cephesinin oluşturulmasında bir. Hangi kongre? Balıkesir Kongresi. iki. Hangi kongre arkadaşlar? Alaşehir Kongresi neydi? Etkiliydi. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri. Baş harfleri zaten hiç kalkın. Bakın Batı cephesinin harfleri var. Balıkesir, Alaşehir, Batı cephesi ne yaptı? Oluşturdu. Gelsin altıncı sorumuz. Milli mücadele döneminde toplanan son kongre hangisidir arkadaşlar? Bu son kongrede aklınıza kalsın. Mustafa Kemal de burada arkadaşlar başkanlık yapmıştır. Pozantı Kongresi'dir arkadaşlar. Nerede toplanmıştır arkadaşlar bu? Güney bölgesinde, Güney cephesinde, Adana çevresinde arkadaşlar o halkı teşkilatlandırmıştır arkadaşlar. Fransızlara ve Ermenilere karşı Pozantı Kongresi milli mücadele toplanan, bakın dikkat edin, son kongredir. Mustafa Kemal'in başkanlık ettiği kongreler hangileridir arkadaşlar? Hemen bir şifre size çok kolay gelecek. Mustafa Kemal pes etmedi, sürekli mücadele etti arkadaşlarım. Bir tanesi o zaman Pozantı Kongresi, bir tanesi Erzurum Kongresi, bir tanesi de arkadaşlar Sivas Kongresi. Mustafa Kemal'in milli mücadelede sevgili arkadaşlarım başkanlık ettiği kongrelerin şifresi pes. Pes etmedi, mücadele etti. Sekizinci soru gelsin. İstanbul'un resmen işgali üzerine Mustafa Kemal'in aldığı tedbirler nelerdir demiş arkadaşlar. İstanbul'un resmen işgali üzerine Mustafa Kemal sevgili arkadaşlarım. Hemen şimdi şöyle düşünün. Burası İstanbul. Benim haritam zaten gayet her şeyi anlatır değil mi arkadaşlar? İstanbul. Burası işgal edildi ya. İşgaller Anadolu'ya sıçramasın diye arkadaşlar hemen Geyve ve Ulukışla, Ulukışla demir yolları arkadaşlar ne yapılmıştır? Tahrip edilmiştir. Sonra İstanbul hükümeti artık işgal altında olan bir hükümettir. Bütün ilişkiler kesilmiştir. Anadolu'dan hani olur ya değerli madenler, para, silah bu tür şeylerin İstanbul hükümetine teslim edilmesi engellenmiştir. Ve Anadolu'daki arkadaşlar İtilaf devletleri subayları, subayları, subaylar üşenmeyelim yazalım hemen tutuklanmıştır. İstanbul'un resmen işgal edilmesi Mustafa Kemal'e hangi adım atmasında kolaylık sağlamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi İstanbul'da ne vardı arkadaşlarım? İstanbul'da son diyoruz çünkü bir daha toplanmayacak zaten. Osmanlı ne meclisi? Mebusan Meclisi. Mecliste atıldı, işgal edildi. Mustafa Kemal Anadolu'da yeni bir meclis toplayacak arkadaşlar. Hangi meclis toplayacak o zaman o? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplayacak. O zaman Mustafa Kemal'e T B M açmasında kolaylık sağlamıştır. Yeni bir meclis açmasında. Gelsin son sorumuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını hızlandıran gelişme nedir? Bu da soru tersinden arkadaşlar. Tabii ki de nedir sevgili arkadaşlarım? İstanbul'un ne yapılması? Resmen İşgal, işgal edilmesi. İstanbul resmen işgal edince Atatürk'te ne açacak? T F M açacak. Bu arkadaşlar geride soru bir soru vardı ya. Hangi grupta o? Yazdığınız gibi alta. Artık burada söyleyebilirim. Müdafaa grubu yerine ne kurmuştu arkadaşlar? Felah-ı Vatan grubu kurulmuş idi. Öteki soru cevabını da siz artık bakıp bulacaksınız. Hadi bakalım. Diğer videomuzda görüşüyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, minimum her şeyi yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Lütfen biriktirmeyin. İyi çalışmalar.